Kıymetli hayırseverler, şu an Afrika Çad'dayız. Başkent Encemine'ye yaklaşık üç yüz elli dört yüz kilometre civarında Sahra Çölü'nün altında Aynari bölgesindeyiz. Tebessüm Derneği olarak su kuyularını açıyoruz. Şu anki su kuyumuz La Galibe İllallah su kuyusu. Yapandan, yaptırandan, vesile olandan Allah razı olsun. Burası Sahra Çölü'nün altında bir köy dedik. Burada insanlar yüzyıllardan beri kendi imkanlarıyla geçinmeye çalışıyor. Darıya benzeyen bir bitki yetiştiriyorlar. Yılın belli dönemlerinde onu tüketiyorlar. Ee, bir kısmını öğütüp ekmek yapıyorlar, bir kısmını çorba, lapa yapıp öyle yiyorlar. Ee, ve aynı zamanda su kuyusu olmadan önce her gün kilometrelerce yol yürüyüp açık vadi sularından veya kendi imkanlarıyla açmış olduğu kuyulardan faydalanıyorlardı. Ancak o kuyular bakterili ve hastalıklı sular. Bundan dolayı birçok insan burada hasta olup güç yetiremeyip maalesef hayatını kaybediyordu. Dünya Sağlık Örgütü raporuna göre dünyada bir nokta iki milyar insan hala temiz su sıkıntısı çekmekte. Buna bağlı olarak her yıl yedi milyon insan ise hayatını kaybetmekte. İşte ölümlerin birçoğu da bu coğrafyada gerçekleşmekteydi. Ancak siz değerli bağışçılarımız sayesinde elhamdülillah bizler buralara ulaştık. Temiz su kuyuları açıyoruz. Sizler bu insanlara sadece birer su kuyusu açmadınız. Aynı zamanda bu insanlara umut oldunuz, tebessüm oldunuz, şifa oldunuz. Köylülerimiz burada bekliyorlar. İlk defa bir su kuyusu açılışına şahit olacaklar. Ve sabah erken saatlerde bütün kaplarını getirmişler. Kuyunun açılışını bekliyorlar. Bizler de onları çok bekletmeden kuyumuzun açılışına geçelim. Ancak buradan onların adına sizlere teşekkür etmek istiyorum. Hiç bilmediğiniz bir coğrafyada, hiç tanımadığınız bu güzel insanlara ve hayırlarınızı ulaştırdığınız için çok çok teşekkür ederiz. Özellikle Cenk Ahmet Alkılıç, değerli kardeşim. Böyle bir projeye destek verdiğin için, arkadaşlarını, eşini, dostunu teşvik ettiğin için sana çok minnettarız. Çünkü gerçekten bu bölgede çok fazla temiz suya ihtiyaç var. Siz de, sen de bizlerin çağrı, çağrısına kayıtsız kalmadın. Hayırlarını, hasenatlarını buraya gönderdin. Bu insanlara, buradaki insanlar adına size çok çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Şimdi açılışımıza geçiyoruz inşallah. Ya Allah, Bismillah.